Hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgın Mutfağın yeni bölümündeyiz. Bu bölümde size özel üç tane özel tost yapacağım. Gerçekten çok güzel tostlar. Bunu da günlük hayatınızda kendiniz yapıp yiyebilirsiniz. Şapka da tam kafama uymuyor. Yandan kulaklarım çıkıyor. Şimdi videonun başında söyledim. Hepiniz kulağıma bakacaksınız. Kulaklarıma bakmayın. Her neyse. Nasıl? Yeni şeylerim nasıl ama? Güzel böyle bir aşçı kıyafeti aldım. Konsepte uyum sağlaması için. Ayaklarımı çekme, çekme, ayaklarımı çekme. <laughs> Güzel gözüküyor muyum?
Süper süper.
<laughs> Tamam. İlk tostumuzun adı etli metli tostu. Gelin yapımına başlayalım. Daha önceden hazırladığım kıymalı, biberli, soğanlı bir karışım var burada. Hazırlanması uzun sürüyor diye videoda yapmadım ama güzel. Bakın. Evet, güzel. Burada bazlama ekmeğimiz var. Bazlama ekmeğinin içini açacağım özel komando bıçağımla. Yeah. Bu bıçak çok iyi değil mi oğlum? Onlar çok hızlı yapıyorlar ama, değil mi?
Bacağın arasına yapıyor. Üç tane üç şey yapıyor.
Ya sen nasıl bir amcasın? Senin bunu yapma demen lazım. Bir yerini kesersin demen lazım.
Ben fark
Bak, bak çılgın bile arkadan bağırıyor.
Ben farklı bir amca.
İlk olarak kaşarlarımızı keseceğiz. Kaşarı çok severim arkadaşlar. Bu bir kaşar. Hadi kesimine başlayalım. Kaşarlarımızı ince ince kesiyoruz arkadaşlar. İnce ince. Şimdi on puanlık bir hareket yapacağım bak. Elinizde bıçak varken böyle salakça hareketler yapmayın. Yemek ister misin?
Hayır, ısırmadan yerden de.
Aa, arkasını ya.
Böyle kibarca yiyeceksiniz arkadaşlar.
Her neyse. Kaşarlarımız hazır. Şimdi bazlama ekmeğimizin içini açacağım. Şöyle yanlara zarar vermeden açıyorum. Bu arada ekmeğin içini çok severim. İlk önce kaşarlarımızdan buraya bir yatak yapıyoruz. Kaşarlarımız hazır oldu. İçine yatak yaptım. Bebek kaşarlarım bak. Şimdi buraya kıyma dolduracağız. Tostumuzun içi bayağı bir kıymalı ve güzel oldu. İçinde de kaşar var. Tereyağımızı tost makinesine sürüyoruz. Valla. Acıktınız değil mi? Şimdi tostumuzu buraya alıp koyuyoruz. Çocuğumuzu yani. Üstüne de şuradan kalan yağları sürüyorum. Tamam, çok güzel oldu. Tamam, kapatıyorum. Her baba yiğidin yapabileceği bir şey değildir arkadaşlar. Burada kaslarınızı kullanmanız lazım. Bakın zekamı kullandım. Yeme yeme, dur, tostu yiyeceksin. Ben sana burada özel bir tost yaptım. Oo, yemek.
Senin dalgalarla boğuşup nasıl geldiğini değil de sen nasıl geldin, ne zaman gelirsin diye sorarlar.
Oo. Yalnız güzel oldu ha. Dur dokunma, elin yanacak.
Uyanmamış, uyanmamış,
Tostumuzu alıyorum. İlk tostumuz tamamlandı. Woohoo! Bak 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 bak, canım çekti ayol. Nasıl kokuyor?
Güzel kokuyor da yemeden bir şey diyemeyeceğiz.
Bunu yiyemeyiz ama bu şey deney deney ürünüydü.
Hayır ya.
Çöpe atalım.
Saçmalama ya.
Yapacak bir şey yok.
Oo!
Ne oldu?
Atma atma günü.
Atacağım ya, bu deney ürünüydü. İzleyen insanlar yiyemiyor. Biz de yemeyeceğiz. Onların ne hissettiklerini hissedeceğiz.
Yalan söyle, hepsini yiyoruz biz.
<laughs> Tamam hadi şaka yaptım. Atılmaz tabii nimet. Bu tostumuzun adı etli metli ve tat testi. Yürüyüşe bakar mısın?
Aa.
Ağzın yandı değil mi? on üzerinden kaç veriyorsun?
Bak bunu ciddi söylüyorum. on üzerinden buna on veriyorum.
Ben kıymalı biberli bir tost sevmediğim için buna on üzerinden beş veriyorum.
Çok çok güzel. Gerçekten çok güzel olmuş. Vallahi bak.
Abi verin.
Ayran ver bunlar. Sonra videodan sonra.
Ee, canınız çekmiş, şaka yaptım. Ee, şaka yaptım.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ikinci tostumuza geçtik. İkinci tostumuzun adı kalp krizi. Bakalım nasıl ol. Korktu kameraman, korktu. <laughs> Bunun için bize iki tane sandviç ekmeği lazım. Bunları açıyorum. Bunları çok hızlıca ısıtıyoruz ve kare bir görüntü vermeye çalışacağız. Bu da bir taktik. Waffle. Ya. Dört tane farklı ekmeğimiz oldu. İlk olarak ekmeklerimize cokamel sürüyoruz. Cokamel. Geri kalan iki tanesine de fıstık ezmesi koyacağım. Çünkü ben fıstık ezmesini çok severim. Cidden dünyada fıstık ezmesi bir kenara, her şeyden fazla severim. Yani amcan mı fıstık ezmesi mi deseler fıstık ezmesi yerim. Üzüldü bak. Bak üzüldü.
Ben daha önce üzüldüm. on milyona let go mu neydi? Onu da satmaya kalktım.
Yanlış söyledim ben. Fındık ezmesi severim. Fıstık değil. Fıstığı hiç sevmem. Ne var? Hiç mi bir şey sürdükten sonra bıçağı yalamadın? Ben hep yapıyorum.
Yalamak güzel bir şey değil.
Çikolatalarımızı sürdük, şeylerimizi sürdük. Şimdi içine iki tane meyve koyacağız. Kivi ve muz. Şimdi ilk önce muzumuzu açalım. Yer misin? Bütün dolabı boşaltıyor. Bir geliyorum her şeyi yemiş dolaptaki. Muzumuzu yanlamasına kesiyorum. Çünkü daha havalı gözüküyor böyle yan kesince. Yanlamasına paralel. Şenol Hoca'dan öğrendim. Benim küçükken matematiğimi düzeltmeme yardım etmişti. Muzlarımızı ha- ha- doğradık. Muzlarımız şöyle yanda dursunlar. Bir de bunların yanına kivi doğrayacağım. Şimdi kivimizi soyuyoruz ve hayatımda hiç kivi soymadım. Bunu yapabilirim. İlk önce kiviyi kesmek için yanlardan kesiyorsunuz. Şöyle oluyor. Sonra şöylemesine bir çentik atıyorsunuz. Ameliyat yapar gibi böyle iş mi olur ya?
Çok
Şimdi bunu şöyle kaşıkla çıkarıyorsun. Oha, yapabiliyorum lan, ilk defa yapıyorum yalnız hayatımda arkadaşlar. Ya susar mısın kuş? Çılgın, sessiz olur musun? Burada kivi soyuyorum. Tamam tamam. Anlaştık, sana da vereceğim. Kivimizi soyduk. Doğruyoruz sonra.
Ne bakıyorsun ya abi? Elimi yalıyorum alt tarafı. Her şeyi çek ya, her şeyi çek. Hiç özel hayat kalmadı, lanet olsun. Hazırladığımız ekmekleri sıra sıra. Bir muz, bir kivi, bir tane daha muz koyuyorum. Çünkü ben kiviyi çok sevmem. Şimdi bunları üst üste koyup kapatacağım. Hop hop böyle. Of, çok iyi oldu yalnız ha. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Çılgın, tamam sen de yiyeceksin, bağırma. Buna vermeyeceğim ama. Hayır vereceğim, şaka yaptım. Hemen de duyuyor, kulakları yok.
Nasıl kulaklar yok?
Tamam, var kulağın. Tostumuz hazır. Tostumuzu buraya koyuyoruz. Sonra bunu kesiyoruz.
Patlayan vuruyor.
<laughs> Dur. Evet, tostumuzu kestim. Pek başarılı bir kesme olmadı ama şimdi bunları soslayacağız. Bir çilek sos, bu da çikolata sos. Tost tatlımız hazır. Cidden şu anda canım çekti yani. İstediğini biliyorum amca, yemek istiyorsun bunu şu anda. Bunu yemek istiyor. Çok iyi değil mi? Tat testine geçiyoruz. Amca gel. Gel hadi gel. Aç kaldın. Hadi canın çekti gel.
Kameram ayarlarını yapayım da.
Şimdi ağzına vereceğim.
Ben Hadi sakıncalı konuş.
Ya neden böyle hep aklımda kötü kötü düşünceler var. Aç hepsini aç. Hepsini al.
Tamam ben tamam ben alırım.
Tek seferde hepsini. He. Ya yere düştü.
My milkshake brings all the boys to the yard and
Hadi ısır. Nasıl? Hemen söyle, hemen söyle nasıl?
Sanki tadını tam alamadım. Şurası fazla olmuş.
Sıra bende.
Peçete alabilir miyiz acaba?
Yalnız cidden çok güzel olmuş var ya.
Tamam, on üzerinden.
Kalp krizi tostumuza on üzerinden dokuz veriyorum ben.
Ben de on üzerinden beş.
Nasıl beş veriyorsun ya? Neyini beğenmedin söyle hadi.
Çok şireli aşırı.
Gel minik gel. Göm minik. Minik tabi, minikliğini koruması lazım. Göm minik göm.
Daha önce yedin mi hayatında böyle şeyler?
Nasıl minik?
on üzerinden sekiz.
Üçüncü tostumuz. Bunu da eskiden biliyorsunuz aslında. Bir tane videomda yapmıştım. Ya. Tamam, yiyeceksin ye bütün beni ye ya, lanet olsun ya. Nükleer bomba tostu eski videolarımdan birisini yapmıştım, hatırlayanlarınız varsa yorumlara yazsın. Bu çok güzel bir tost, bir daha yapasım geldi. Malzemelerimiz direkt sus. Bir de kaşar ve yumurta. Yumurta nerede? Yumurta. Evet, bir tane yumurta. Çocuklarını öldürdüğümü sanıyor arkadaşlar. Bu senin cinsinden bir yumurta değil. Deli kuş. Yiyeceğimiz kadar ekmeğimizi kesiyoruz. Ekmeğimizi yarısını açıyoruz. Oh, mis gibi açıldı ha. Oh, çok hoşuma gitti, mis gibi mis gibi. Sosislerimizi doğrayalım minik minik. Sosis sever misin? Nasıl sevmezsin ya? Tam senlik bir şey sosis. Sosislerimiz hazır. Salam doğrayalım bir de. Salamı kare şeklinde kesme taktiğini gösteriyorum. İlk önce üstten kesiyorsunuz şöyle şöyle.
Wow, nasıl doğrandı? Wow, biraz daha. Wow, işte böyle. Ve üstünden şöyle kalanları biraz daha minikleştirelim. Bir de sucuk ekleyeceğiz arkadaşlar. Maraş sucuğu. Maraş sucuğu değil aslında ama sucuk deyince aklıma Maraş geliyor. Bunu ilk önce şöyle yapacağız. Tamam, üç parça şeyimiz oldu. Sucuk, salam, sosis, salam, sosis. Sosis ve salam. Salam ve sosis. Kir, pastik, kemir, köslük, isparkis.
Bir pas.
Kir, pas, kis, kömür, lastik, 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 çöplük, lastik, sosis ve salam.
Ha.
Kir, pas, kir, lastik, plastik, lastik, çöplük, lastik, iski, kir, plastik.
Daha yeni. İspaskir, kömür, plastik, çöplük, lastik, egzoz, esrar.
Bunları ekmeğe koymayacağız. Bunları tost makinesinde yumurta ile birlikte yapacağız. <laughs> Tekrar makinamızı yağlıyoruz. Yumurta kırma tekniğimi iyi izleyin. Bakın minnacık bir delikten nasıl çıkaracağım o yumurtayı. Çırpacağız. Öl yumurta öl. Yeah. Evet, şimdi bu pişerken yumurtamız yavaş yavaş biz de diğer malzemeleri ekliyoruz yumurta. Gel bakalım bebeğim. Yumurta yetmedi. O yüzden hemen bir yumurta daha alıp geliyorum. Hemen döküyoruz üstüne tekrar. Hayır. Bunları bir böyle karıştırmamız lazım. Tamam. Şimdi kapatıyoruz. Bu pişecek birazcık burada. E, filmimizde çekimleri bitti daha bu pazar günü. Bir boşluğa çıktım. Önceden her gün video atamıyordum, artık her gün video atacağım biliyorsunuz. Filmden dolayı biraz atamamıştım. Ama elimden geldiğince size videosu bırakmamaya da çalıştım. Ama artık sadece tek odağım sizsiniz. Ve on dokuz Ocak'ta filmimiz çıkıyor. Enes Batur hayal mi gerçek mi? Cidden güzel bir film yaptık. Amcam da var filmde.
Söylemeyelim benim sahneleri.
Kaşar doğramak arkadaşlar bir sanattır. Şu kısımdan doğrayacağım. Bayağı bir kaşar oldu cidden. Kaşarı da ekmeğimize koyacağız. Fazla mı oldu kaşar, ne dersiniz? Kafa sallıyorsunuz biliyorum. Bak çok iyi oldu yalnız ha. Tam böyle alacağım. İşte arkadaşlar buradan alıyoruz bunu. Şöyle.
O şekilde zor olur.
Evet, bunu bir spatula ile almanız lazım.
Bu ne?
Spatula. Spatula. Evet, bu e, dandik bir spatula. Ha, bu ne böyle gelmiyor? Alıyoruz arkadaşlar. Yarısı yolda döküldü. Yoldan topluyoruz. <laughs> Allah belanı. Bence oldu ya. Tost makinesinin içine sıçtık ama. Ekmeğimize ulaştı sonunda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kapatıyoruz böyle. Yes. Güzelliğine bak ya.
Tamam.
Ne güzel fışkırıyor içinden.
Enes.
Şimdi bunu da buraya koyuyoruz. Aa, güçlü birisi lazım. Amca gel amca. Amca gel, erkek lazım. Tut. Hadi kolay gelsin.
Erkek lazım.
Evet, tostumuza son kesişimizi yapıyoruz.
Testere taktiği bu arkadaşlar. Çok iyi gözükmüyor mu yalnız? Şuna bakar mısın? Nükleer bomba tostumuzu bitirdik arkadaşlar. Bayağı hoş gözüküyor, güzel gözüküyor. Gel M C yaralı şişman. Şimdi tat testi. Sana en uzunlu vereceğim.
Ya, hayır su.
U- uzun ve kalın seversin sen.
Hayır su. Ben senin gibi yalamıyorum yani.
Aç. <laughs> Getir ağzını, getir.
Ya sıcak oluyor, ağzım yanıyor, ağzım.
Getir, yere dökeceksin, yere dökeceksin, getir. Yere döküyorsun. Dile bak. O ne yapıyor? Elimi yiyordu, gördünüz mü arkadaşlar?
Bu ne tostu?
Nükleer bomba tostu.
Nükleer mükleer anlamam ama on üzerinden dokuz. Oo, sen benimle geçtin.
Ben bu tosta on üzerinden yedi buçuk veriyorum.
Bir yere gezmeye gittiğiniz zaman eğer size bakıyorlarsa şöyle kafası döndüğü anda.
Ne yaptılar sana ya? Neden yani? <laughs> Güzel ama. Hı hı. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Çılgın Mutfağın efsane tostlar videosunu izlediniz. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve yanına çıkan videolara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz ve buradan kanallarımıza abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar bu tür videoları beğendiğiniz sürece hepinize buradan teşekkür ediyorum.
Senin Türkçe hocan çok garip bir insan. Özne, yüklem hiçbir şey öğretmemiş.
Ben geri gidilir mi?
Sadece fiilleri öğretmiş. Yapmak, etmek, mek, mak.
Matematiğim kötüydü.
Gel sarılayım gel.